Merhaba, ismim Yusuf. yirmi dört yaşındayım. iki senedir Bobcat Telehandler kullanmaktayım. Yakıt verimliliği, konforlu olması, ses yalıtımının olması, hidrostatik olması, frenleri gayet başarılı, güvenlikli bir makina, geri görüş kamerasının olması, kör nokta uyarı sistemlerinin olması, performanslı, zaten sorunsuz bir makine olduğu için servise de ihtiyaç duymayacaksınız.
İsmim Mikail, soy ismim Mercan. Operatör bakımından e, kabin çok rahat, koltuk çok rahat, gayet konforlu. Servis hizmeti güzel. Çağırdığımız zaman gelebiliyorlar. Makinenin her türlü bakımını yapıyorlar. Memnunuz, çok memnunuz.
Ben Büşra Özacar, mimar olarak Mercan Ceyen İş Ortaklığı'nda İstanbul Başakşehir ilçesindeki dört bin kişilik öğrenci yurdumuzda saha mimarı olarak çalışıyorum. T kırk yüz seksen teleskopik yükleyici, S beş yüz doksan mini yükleyici, E otuz dört mini ekskavatör, T R altmış iki yüz elli rotasyonlu teleskopik yükleyici sahamızda aktif olarak çalışıyorlar. Bobcat'i tercih etmemizin başlıca nedenleri makinelerin kompakt yapısı sayesinde dar alanlarda bile rahat çalışabilmesi, güvenilirliği ve satış sonrasındaki destek hizmetlerinin güçlü olması bizim için. Az yakıt tüketimi ve hızlı müdahale imkanı sunması sahadaki iş akışını ciddi oranda kolaylaştırıyor. Ayrıca değiştirebilir ataşmanları sayesinde farklı işler için kolayca adapte edebiliyoruz. Dayanıklılık, servis ağı ve kullanım kolaylığı açısından sektörde kendini kanıtlamış bir marka olduğunu düşünüyoruz. Biz de bu yüzden tercih ediyoruz. Hasel İş Makinelerine bizi Bobcat'le tanıştırdığı için çok teşekkür ederiz.